Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, neden taban olduğu serisinde Kutbo'yu e, paylaşacağım. E, malum birkaç gündür e, hisse senedi taban oluyor. E, bunun neden kaynaklandığı ile alakalı bir e, kendimce yorum yapacağım. Tabii ki buradaki anlatacaklarım yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Ee, öncelikle Kutbo hissesi bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yatırımcı bazında bir tedbir uygulaması e, kapı atıldı. E, saat yedi yirmi sekizde. Borsa İstanbul A Ş piyasalarında uygulanacak gözetim tedbirleri yönergesi kapsamında e, bir yatırımcısına e, bakın ne tedbirleri veriyor. Bu önleyici tedbir arkadaşlar. Yasaktan farklı bir olay bu. Yani yasak aldı işte altı ay boyunca paylarını satamaz gibi bir şey değil. Yatırımcılar kesinlikle bunu bilmesi lazım. Tedbirle yasaklama farklı şey. Tedbirde ne gibi tedbirler uygulanıyor hemen söyleyelim. altı ay boyunca açığa satamayacak. Kredili işlem yapamayacak. Brüt takas uygulaması olacak onda, yani aynı gün aldığı payları satamayacak. İnternetten emir iletemeyecek. Yani bu ne demek? Mobil uygulamasından alım satım emiri iletemeyecek. Ne yapacak? Telefonunu kaldıracak. Ee, özel aracı kurumundaki e, yatırımcı kimse artık e, arayacak bu tedbir uygulanan. Diyecek ki benim işte yüz bin notumu satışa koy şu rakama. E, on bin notumu buraya koy. beş bin notumu buraya koy diyerek. E, çünkü diğer tedbirler gelmemiş. İşte emir kötüleştirme, e, ondan sonra emir adeti azaltma. E, bu tedbirler gelmediği için rahatlıkla telefondan hiç mobil uygulamaya girmeden e, yatırımcı ilişkilerine söyleyecek. Şu kademeye bin not yaz, onu sil aşağı bir bin yaz. İstediği gibi telefondan aynı sistemi devam ettirecek. Yani bu kişi neden tedbir uygulaması getirildi? Eğer ki bir e, yanlışı varsa bunun yasaklanması lazım bu payların. İşlemleri kısıtlanması lazım. Önleyici tedbir bana göre bir çözüm değil. Hele ki e, normal yatırımcıların üstünde oyuncuysa eğer bu kişi, zaten kendi özel danışmanı vardır. İstediği gibi halledebilir bu işlemlerini. E, gelelim Abdullah Taşkın diye M K K sicil numarası. Arkadaşlar M K K sicil numarası tespit ediliyor. Yani siz hisse senedi işlemi yaptığınız zaman, alış, satış, emir iptal işlemleri yaptığınız zaman sizin ilettiğiniz Borsa İstanbul'a e, olan bu emirler sicil numaranızla kayıt altına alınıyor. E, bu kişi sicil numarasından tespit edilerekten e, böyle bir tedbir uygulanmış kendisine. yirmi altı on bir iki bin yirmi bir. Ee, önleyici tedbir dediğim gibi yasaklanmamış. E, kapın detaylarına baktığım zaman şey de yok burada. E, hani e, piyasa bazlı dolandırıcılıktır, işte e, bilgi suistimalidir, o tarz bir şeyden dolayı da değil. Normal bir tedbir kararı olarak e, şey yapılmış.
E, tedbir getirilmiş, yasaklanmış ya da herhangi bir usulsüz işleme dair bir yazı yok. Ama bültende yayınlanırsa bültende okuruz. Devam edelim. Kutpo hissesi e, bakın altı aylıkta böyle iki defa e, bir yükseliş yapmış. İkisinde de bu yükselişler sonrasında e, sert düşüş yaşamış. Birincisi bakın şuralarda altı Ocak'ta yapıyor. E, altı Ocak'tan gidiyor yukarılara. altmış sekiz lira altmış kuruşlara gidiyor, kırklardan e, gidiyor. Ondan sonra aşağı düşüp bayağı bir zaman e, kırk sekiz elli elli bir, kırk sekiz elli elli bir aralığında hisse senedi gidiyor. Yani şimdi Kutpo yatırımcısı, yani Kütahya Porselen yatırımcısı aslında hisse senedinin hareketlerini biliyor. Yani hisse senedi kırk sekiz ile elli iki arasında dönen bir hisse senedi. Ve altı aylık işlemde bu şekilde devam ediyor. E, yıllıkta zaten hemen hemen bütün hisse senetleri yükseliş gösterdi zaten. E, bakın otuzlardan e, altmış sekizlere gidiyor. E, güzel bir kazanç elde edip sonrasında satış oluyor. Aynı şekilde ikinci kere aynısı yapılıyor. E, bakın buralarda elli ikilerden götürülüyor. E, altmış yedilerden satılıyor. Daha yüksektir o rakamlar. Ben şimdi sizin için e, Investing geçmişine bakacağım. E, şimdi Ocak ayındaki yükseliş dedim e, ve Mayıs ayının bugün tarihi itibariyle geçmiş verilerini açtım. Gördüğünüz gibi e, şu en altta zaten ortalamaları yazar. Bakın en düşük kırk iki yirmi altı görmüş, en yüksek yetmiş beş görmüş, hissenin ortalaması elli üç. Ben o yüzden bir hisse senedi alırken mutlaka e, aylık e, ya da Ocak'tan bu zamana kadarki ortalamalarına bakarım. Çünkü bize bir yol gösterir. Bakın hisse senedi zaten kırk sekiz, kırk dokuz, kırk yedi, zaten ekrandan bakarsanız görürsünüz elli, arada bir elli dört oluyor, elli bir oluyor. E, hisse genelde e, şey yapıyor. E, sıfır kırk sekiz, yüzde bir, e, bazen işte mesela tavan yaptığı günün ertesi günü e, eksi altı olarak kapanış yapmış. Ondan sonra bakın şurada bir elli altı liraya çıktığı zaman var. Orada da iki tavan yapmış. Ertesi günü gene eksi kapanış yapmış. Yani biraz hisse senedini oynatan birileri var. Arada e, ellerinde çok fazla mal olunca e, ne yapıyorlar? Yukarı doğru bir hareket yapıyorlar. Hacimden de anlarsınız. Bakın şuradaki yükselişe bakın. üç yüz bin, dört yüz bin, iki yüz bin, dört yüz bin. E, son tavan yapıp mal sattıkları zaman iki milyona çıkıyor. Ertesi gün ekside de bir milyona küsür veriyor. Sonra gene hacim düşüyor. beş yüz, üç yüz, iki yüz, dört yüz, iki yüz, üç yüz böyle gidiyor. Ondan sonra zaten genelde hissenin yukarı hareket yaptığı zaman hep bakın elli ikiler, elli üçler. Yani ben mesela bu hisse senedinde yatırımcı olsam e, bu elli ikilerden sonra eğer ki hisse senedim elli dört, elli sekiz, altmış gidiyorsa ve hiçbir haber gelmeden bu iş oluyorsa e, benim daha dikkatli olmam lazım. E, ona göre ben kendi tedbirimi uygularım. Sonuçta hisse senedinin yükselişinin bir temeli olması lazım. Temelsiz yükselişler endeks çöküşleri gibidir. Yani mesela dün endeksle alakalı bir video çekmiştim. Bir ay önceki rakamlarına ulaştı demiştim. Mesela bugün çok güzel e, toparladı endeks. Bir günde de toparlayabilir.
E, burada da benzer bir durum var. E, yani bu hisse senedinin hareketlerini bilen kişi bunun normalin üstünde bir hareket olduğunu tahmin etmesi lazımdı. Bakın hacimler nasıl yükseliyor. E, buralarda artı kapanışlar var. elli sekiz liraya geliyor üç milyon. elli, elli dokuza geliyor bir milyon, iki milyon derken altmış sekiz dört milyon, bir milyon, bir milyon, iki milyon. yetmişi görüyor arkadaşlar. yirmi dört e, Mayıs'ta açılış altmış sekiz lira elli beş kuruş yapıyor. E, yüksek yetmişi görüyor. yetmişten sonra taban kapatıyor. iki gün taban, üçüncü gün taban. Şimdi bu hisse senedini bakın son iki günde gördüğünüz üzere alıcısı yok. Hacim yerlerde. E, ama kırk dokuz ellinin altına baktığınız zaman da e, bakın en son bu kırk dokuz elliyi nerede gördü kim bilir. Yani kırk iki lira görmüş yirmi üçünde. E, zaten aylık ortalaması e, Ocak'tan bu yana en düşük rakamı kırk iki yirmi altı. Peki şimdi mantıken bu payları ne oldu da e, bir haber gelmeden, yani bakıyorum kap geçmişine, e, olağan dışı fiyat hareketlenmesi ilgili yirmi altısında bir e, kap atıyor şirket. Kamuya açıklanmamış özel bir durumun olmadığını kamuoyuna bilgilerini sunarız diyor. Yani olağan dışı bir durum olmadığını söylüyor. E, şirkete daha önceden iki tane ödül verilmiş ayın on yedisinde. Orada da bir problem yok. E, ama Kutbo hissesine bakıyorum. Borsada işlem gören tipe dönüşümde de ciddi bir pay yok. Yani şirket birileri tarafından yukarı doğru e, sürülmüş. Sürülmeye başlandığı tarih ne zaman? Hemen bakalım. E, beş Mayıs'ta. beş Mayıs'a bakalım. beş Mayıs'ta bir açıklaması var mı şirketin? Yani görüntüde göremiyorum şu an. Bakayım. beş Mayıs'ta yok. Evet, beş Mayıs'ta hiçbir hareket yokken şirket yeşillenmeye başlıyor, yükseliyor. Yani burada tabii ki tek bir mantık değil. Benim tahminim söylüyorum. Şimdi tabana yazılan satış e, çok ciddi bir rakam. iki milyona yakın bir satış var. E, ve bu, bu satışın e, çoğunu global yatırımın yaptığını düşünüyorum. E, çünkü birkaç gün öncesinde dokuz yüz bin pay alıyor. Pay aldığı günden sonra hisseye alıcı gelmiyor. Taban taban oluyor. Elindekini henüz çıkarmış değil. E, aşağı doğru basıyor ama sonuçta elinde dokuz yüz binlik bir pay var. E, neden bu şekilde basıyor bilmiyorum şahsen. Çünkü kimin tarafından bu hesap işletildiğini. E, aracı kurum diyor. Acaba bu Abdullah Bey'in kullandığı aracı kurum global olabilir mi diye bir soru işareti var. E, bu hareketlere e, sebebiyet verdiğinden dolayı olabilir. Şimdi büyük oyuncudur. E, yatırımcıyı yönlendirecek şekilde hareket yapıyordur, yani yazıyordur ama sonuçta bazıları da suç değil yaptığı hareketler. Yani insan malını zarara satabilir. Satamazsın diye bir kural kaide yok. E, ama dokuz yüz bin notu tabana yazdığın zaman da ne olur? İnsanları yönlendirmiş olursun.
E, bu tabii ki benim kendi e, kişisel görüşüm. Hiçbir dayanağı yoktur. E, ama benim gördüğüm e, bu hisse senedi kırk dokuz elli, e, en düşük gördüğü yıllıkta kırk iki. E, bu yükselişin bir suni yükseliş olduğunu bariz bir şekilde burada ben görebiliyorum. E, sonrasında da yükselirken bu payların satıldığını net şekilde görüyorum. Şimdi düşerken hacim yapmazsa aslında yatırımcıyı çok da mağdur edecek bir durum yok. E, çünkü niye? Ortalamalarını ona göre daha alttan düşürme gibi bir şansları olacak. Alıcının olmaması. Yani şimdi yetmişten alan adam ortalamasını buralardan düşürüyorsa e, gene bayağı bir düşüş yaşamış. E, ortalamasını ona göre çekebilir. E, ama burada yükselirken elli sekiz liralardan başlayan bir hacim artması var. Yukarı yükselişinden dolayı. E, ama genel gördüğüm şu tabanın olduğu gün altmış bir liradan e, iki milyonluk bir alım oldu. E, yani Kutbo hissesinde hiçbir açıklama yokken hisse senedi birileri tarafından yükseltilmiş. Benim tahminimi söylüyorum. Hisseyi e, büyük oyunculardan biri yükseltmeye çalıştı. Hissenin tahtacısı e, yeter bu kadar deyip oradan yetmişten itibaren e, yukarı çıkarken zaten büyük ihtimal burada tahtacı vermiştir. E, yukarıdan bu altmış birin olduğu gün sattılarsa sattı büyük oyuncular. E, yoksa tahtacı aşağı doğru bastırıyor. Benim e, tahminim bu kadar mal bu zamana kadar piyasaya çıkmamış. Diğer hacim günlerinde de iki milyon tabana satışı tahtacısının yazdığını düşünüyorum. Bir şeylere kızdığını e, düşünüyorum. Ama sonuçta yıllık e, yıllık diyorum beş altı aylık ortalamasında da kırk iki lira. Bunun altında da tekrardan basar mı? Soru işareti. kırk, yani genelde tahtacılar yatırımcıların tahmin edemeyeceği şeyleri yapar. Yani herkes kırk ikiden döner derse bastırır, kırktan döndürür, otuz sekizden döndürür. Ama yok, e, herkes kırk ikiden itibaren almaya başlayalım derse kırk beşten döndürür. Yani bu büyük oyuncuların yönlendirebileceği bir şey. Küçük yatırımcının elinde olmayan bir şey. Yarın e, o iki milyon lotu aynı şekilde yazabilir, yazmayabilir. Tabanın hepsini tek kalemde çizebilir. E, tabii ki yatırımcının elinde olan bir şey. Bu gelen tedbir yatırımcıyı e, bir şekilde hani rahatlatmasın. Sonuçta bu bir yasaklanan bir pay değil, bir şey değil. Önleyici bir tedbir. Ben e, bundan dolayı olduğunu söylüyorum. Hissenin kısa sürede yapmış olduğu bir yükseliş ve dayanaksız yükseliş. Sonrasında bu malın elden çıkarılması, kar satışları dediğimiz satışlar olmuş Kutbo'da.